Tamam geç.
Eski kiracısını av tüfeğiyle ağır yaralayan şahıs tutuklandı. Olay önceki gün Derince Mersincik mahallesinde meydana geldi. Salih Ç. evinin bahçesinde bir komşusunun saçlarını tıraş ederken yan tarafta bulunan binadaki eski ev sahibi Mustafa A tarafından av tüfeğiyle karnından vuruldu.
Polis misin abi sen?
Tedavi altına alınan Salih Ç'nin hayati tehlikesi olduğu öğrenilirken Mustafa ise olay yerinden tüfekle birlikte kaçarken polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken Salih Ç'nin Mustafa A'nın evinde bir yıl önce kiracı olarak yaşadığı ve evden ayrıldıktan sonra aralarında anlaşmazlıklar sebebiyle husumet olduğu öğrenildi. Emniyette işlemleri tamamlanan Mustafa A, sevk edildiği adli makamlarca tutuklanarak cezaevine gönderildi.